Şu devletleşme ile ilgili bir iki şey söyleyeyim ben.
Buyurun.
Yani kurumsallaşma aslında burada esas problem kurumsallaşma. Yani e, kurumsallaşma statükoyu beraberinde getiriyor, hiyerarşiyi beraberinde getiriyor ve sınıflı yapıyı da beraberinde getiriyor. Şimdi e, bu bakımdan herhangi bir düşünce, inanç ya da e, dünya görüşü kurumsallaştığı andan itibaren e, özünden uzaklaşıyor, kuşatıcılığını ve evrenselliğini yitiriyor.
Yozlaşıyor.
E, kurumsallaşmanın böyle bir handikapı var. Ve e, dolayısıyla mesela bunun e, bununla ilgili bir örnek verecek olursak tasavvuf da böyle. Mesela dünyevileşmeye karşı ortaya çıkıyor ilk dönem itibariyle ama tarihi süreç içinde kurumsallaştığı için yozlaşıyor ve asıl anlam ve amacının dışına çıkıyor. Yani kurumsallaşma aslında burada temel problem.
Şöyle diyebilir